Herkese merhaba. Bugünkü videomda Lagrange ters fonksiyon teoreminden bahsedeceğim. Öncesinde biraz da Taylor serisine bakacağız ve Taylor'la Lagrange serilerinin arasındaki farklılıklara bakacağız ve nihayetinde Lambert W fonksiyonunun Lagrange açılımını yapacağız. Çekmiş olduğum videolardan bir tanesinde Lambert W fonksiyonunun Lagrange açılımını hazır olarak kullanmıştım ve o videoda bunun gösterimini ayrıca yapacağımı söylemiştim. Nitekim bu video onun devamı niteliğinde bir video. Onu destekleyen bir video. Şimdi şöyle ki bir y eşittir fx fonksiyonu düşünelim. Dolayısıyla bu fonksiyon, yani bu f fonksiyonu ne yapıyor? X'leri y'lere götürüyor. Dolayısıyla f fonksiyonunun tersi olan fonksiyon da f üzeri eksi 1 de y'leri x'e götürecektir. Şimdi Taylor açılımı normal fonksiyonlar için geçerli olan bir açılım. Şöyle ki y eşittir fx eşittir fa artı toplam sembolü n eşittir 1'den sonsuza n'inci dereceden türevde a noktasının görüntüsü bölü n faktöriyel çarpı x eksi a'nın n'inci kuvveti. Evet, bu Taylor serisi ve bununla ilgili kanalımda bir video çekmiştim. Merak edenler sağ üst köşedeki linke tıklayarak Taylor ve Maclaurin serileri hakkında daha detay bilgiyi o videolardan elde edebilirler. Şimdi dolayısıyla Taylor serisi normal fonksiyonlarla ilgili. Şimdi Lagrange ise ters fonksiyonların açılımlarıyla ilgileniyor. Yani x eşittir f üssü eksi 1y eşittir a artı toplam sembolü n eşittir 1'den sonsuza. Şöyle bir cn gibi bir katsayı var. Böyle n faktöriyel çarpı y eksi fa'nın n'inci kuvveti. Şimdi Taylor serisi ve Lagrange açılımı, bunların arasındaki şimdi şu anda farklarına bakacak olursak eğer, bakın Taylor serisinde FA yerine Lagrange'da A geliyor. Aynı şekilde bakın x eksi a'nın n'inci kuvveti, x'ler y'ye dönüyor. Bakın x yerine y gelmiş, a yerine fa gelmiş. Yani şöyle bir farklılık var. FA'lar a'ya dönüyor. A'lar da doğal olarak FA'ya dönüyor. X'ler de y'ye dönüyor. N faktöriyel ve toplam sembolü kısmı tamamen aynı. Fakat birinde şöyle n'inci mertebeden türevde A noktasının görüntüsü var Taylor serilerinde. Lagrange'da ise şöyle Cn gibi bir katsayı geliyor. Evet, bu Cn ise Cn eşittir limit y a'ya giderken Y eksi a bölü fy eksi fa'nın n'inci kuvvetinin n eksi birinci dereceden türevinde bu ifadeyi buluyoruz. Ve bir limit işlemi yapıyoruz ve y'yi a'ya gönderiyoruz. Bunu her seferinde her bir n'in değişimlerinde, yani n eşittir 1'den sonsuza kadar gidiyor. Dolayısıyla her n değerinde bu limit alma işlemini tekrar yapıyoruz. Ve katsayıları belirliyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken şey ise f üssü a'nın sıfırdan farklı olması gerekiyor. Evet, bu Cn katsayısının, yani şu ifadenin nereden nasıl geldiğiyle ilgili literatürde çok araştırma yaptım. Ama böyle çok net, tatmin edici bir şey göremedim. Yani bir ispat yöntemi göremedim. Dolayısıyla bu kısmı şu an için hazır geçiyorum. Ama eğer siz bu konuda fikir sahibiyseniz, yani bu ifadenin, yani bu Cn katsayısının nasıl hesaplandığını gösteren bir link paylaşabilirseniz videonun açıklamalarında çok memnun olurum. Ben şu ana kadar çok araştırdım ama bulamadım. Şimdi bu ifadede, yani bu Lagrange açılımında bir sürü ifadeler var görüldüğü üzere. Şimdi bir örnek üzerinden yapalım ve bunu biraz açalım. Şimdi şöyle bir fonksiyonumuz olsun. Y eşittir fx, o da x eksi 1 olsun. Dolayısıyla sorumuz şu: f üssü eksi 1 2 neye eşittir? Şimdi fx fonksiyonu x eksi 1 olduğu için bunun tersi olan fonksiyon x artı 1'dir. Dolayısıyla 2'yi yerine koyduğumuz zaman aslında sorunun cevabı 3. Bunu ama uzun yoldan, yani Lagrange ters fonksiyon açılımını kullanarak nasıl yapacağız ona bir bakalım. Şimdi fx fonksiyonumuz x eksi 1. Dolayısıyla fx fonksiyon türevini alıyorum. Türevi 1'e eşit. Dolayısıyla f üssü a 0'a eşit olamaz. Dolayısıyla onu sağlıyor. Şimdi a noktamız ise 0 olsun. Yani 0'ın civarında inceleyelim. Bu durumda f0, yani f a'da neye eşit oluyor? X yerine 0 yazarsak f0 eşittir eksi 1. Şimdi Cn'i bir hesaplayalım. Cn eşittir limit y a'ya giderkendi. Yani a'da 0 olduğu için y 0'a giderken n eksi 1. mertebeden türev y eksi a bölü fy eksi fa'ydı. Burada a 0'a eşit. Dolayısıyla y eksi 0 bölü fy eksi f0'ın n'inci kuvveti. Şimdi y eksi 0 y'ye eşit. F0 da eksi 1'e eşitti. Fy de y eksi 1'e eşit. Dolayısıyla y eksi 1 eksi eksi 1'i bunun n'inci kuvveti ve bunun da n eksi 1. mertebeden türevi. Dolayısıyla bakın şurası eksi 1 ile şuradaki eksi 1 artı 1'e döner. Şurası y olur. Y bölü y 1. Dolayısıyla burası 1 üzeri n, yani 1'e eşit oldu. Yani yapımız şuraya döndü.
Şimdi Cn'i hesapladıktan sonra şeyi uygulayabiliriz. Lagrange açılım formülünü uygulayabiliriz. X eşittir f üssü eksi 1 2 eşittir 0 artı toplam sembolü n eşittir 1'den sonsuza Cn burası böyle n faktöriyel çarpı y eksi f0'ın n'inci kuvveti. F0 neydi? F0 eksi 1. Y ne? Y de 2. Bakın şurada y 2. Dolayısıyla x eşittir f üssü eksi 1 2 eşittir n eşittir 1'den sonsuza y 0'a giderken şurası aynen kalıyor. Y yerine 2 yazıyorum. F0 yerine de eksi 1 yazıyorum. Dolayısıyla şurası ne oldu? 3, 3 üzeri n oldu. Yani yapımız 3 üzeri n bölü n faktöriyel var ve şurada da n eşittir 1'den sonsuza limit y 0'a giderken n eksi 1. mertebeden türev. Şimdi burada bunu n eşittir 1 için ayrı yazıyorum ve n'in birden büyük olması durumu için ayrı yazıyorum. Yani iki ifadenin toplamı şeklinde yazıyorum. Yani n eşittir 1 için limit y 0'a giderken d 1 eksi 1 bölü dy 1 eksi 1. Şurası 1, sabit sayımız 1. 3'ün birinci kuvveti bölü 1 faktöriyel artı toplam sembolü n'in birden büyük değerleri için sonsuza kadar gidiyor. Limit y 0'a giderken dn eksi 1 bölü dy n eksi 1, sabitlerimiz 1, 3 üzeri n bölü n faktöriyel. Bakın şurası sıfırıncı mertebeden türev kendisini vereceği için burası 1'e eşit. Y'yi sıfıra gönderdiğimiz zaman ne oldu? Bakın buradan 3 geldi. Buradan 3 geliyor. Buradan ne geliyor? N'in birden büyük olması durumunda bakın burası sabit bir sayının türevi 0 olacağı için şuradan 0 gelecektir. Buradan 0 geleceği için bütün çarpan olarak bütün katsayılar 0 olacağından dolayı bu işlemin sonucu 0 olur. Dolayısıyla neymiş işlemin sonucu? X eşittir f üssü eksi 1 2 neye eşitmiş? 3'e eşitmiş. Nitekim videonun başında da zaten fonksiyonun tersini alıp hemen x yerine 2 yazdık ve sonucu 3 bulmuştuk. Lagrange ters fonksiyon açılımıyla da aynı değeri bulmuş olduk. Şimdi asıl videonun amacı olan Lambert W fonksiyonunun hem tersinin Taylor açılımını yapacağız. Lambert W fonksiyonunun tersi ne demek? Aslında x üzeri ex fonksiyonu demek. Yani x üzeri x çarpı e üzeri x fonksiyonunun Taylor açılımını yapacağız. Ve daha sonra da şeyi yapacağız. Lambert W fonksiyonunun Lagrange açılımını yapacağız. Şimdi Fx fonksiyonumuz x çarpı e üzeri x. Bu durumda birinci türevi alırsak e üzeri x artı x çarpı e üzeri x oluyor. Dolayısıyla 1 artı x parantezinde e üzeri x. F üssü 0 neye eşit oluyor? F üssü 0'a bakıyorum. X yerine 0 yazdığım zaman 1'e eşit. Dolayısıyla 0'a eşit olmadığı için 0'ın civarında yazabiliriz. Yani a eşittir 0 alabiliriz. Bu durumda f0 neye eşit oluyor? X yerine 0 yazarsak 0'a eşit oluyor. Şimdi bu şekilde bakın birinci türevde bu geliyor. Yani birinci türev şuna eşit. N'inci mertebeden türev aldığımız zaman da bunu devam ettirirseniz, yani ikinci türev, üçüncü türev, dördüncü türev diye devam ettirirseniz parametrik bir yapı elde ediyorsunuz ve n'inci mertebeden, yani x çarpı e üzeri x fonksiyonunun n'inci mertebeden türevi de n artı x çarpı e üzeri x çıkıyor. Dolayısıyla n'inci mertebeden türevde sıfırın görüntüsü de x yerine 0 yazdığımız zaman n'e eşit oluyor. Şimdi dolayısıyla y eşittir fx fonksiyonu, yani x çarpı e üzeri x fonksiyonunun Taylor açılımına bakalım. F0 artı n eşittir 1'den sonsuza. Şurada ne vardı? N'inci mertebeden türev vardı. Dolayısıyla o n'e eşit yerine yazdım. Böyle n faktöriyel çarpı x eksi a'nın n'inci kuvvetiydi. A da zaten burada 0 olduğu için x üzeri n. Dolayısıyla f0 0 eşit. Şurada da sadeleştirmeleri yaptığımız zaman bu ne oluyor? X üzeri n bölü n eksi 1 faktöriyel. Tabi n eşittir 1'den başlıyor. Dolayısıyla n'i sıfırdan başlatırsak, yani n eşittir sıfırdan sonsuza olacak şekilde yazarsak da x üzeri n artı 1 bölü n faktöriyel elde edilmiş olur. Yani x e üzeri x fonksiyonunun Taylor açılımı şu şekilde bulunmuş oldu. Şimdi Lambert W fonksiyonunun Lagrange açılımına bakacağız. A yine 0. Dolayısıyla şimdi öncelikle Cn'i bir hesaplayalım. Daha doğrusu y eksi a bölü fy eksi fa'nın n'inci kuvvetinin n eksi birinci mertebeden türevi vardı. Cn'i hesaplarken tabii bu ifadeyi bulduktan sonra da limiti yapmamız gerekiyor. Yani limit y eşittir 0'a giderken o işlemi yapacağız. Ama önce şunu bir bulalım. Şimdi y eksi a bölü fy eksi fa. A ne burada? A 0. Dolayısıyla y bölü fa ne? Fa da aynı şekilde 0. Bakın. Yani f0 da 0'a eşit. Dolayısıyla fy de neye eşit oluyor? Y e üzeri y. Yani y bölü y çarpı e üzeri y üzeri n. Bunu da nasıl yazabiliriz? E üzeri eksi ny'nin n eksi birinci mertebeden türevi. Şimdi E üzeri, şimdi n eksi birinci mertebeden türevini e üzeri eksi ny'nin n eksi birinci mertebeden türevini nasıl yazabiliriz? Önce e üzeri eksi ny'nin birinci türevini alalım. Birinci türevi eksi n çarpı e üzeri eksi ny'ye çıkıyor. Bir kez daha türev alırsak, yani ikinci türevini alırsak, bu durumda da n kare e üzeri eksi ny oluyor. Bu durumda bakın birinci türevi aldığımız zaman eksi 1'in birinci kuvveti, ikinci türevi aldığımız zaman eksi 1'in karesi. Dolayısıyla n eksi birinci mertebeden türev aldığımız zaman ne olacaktır? Eksi 1'in n eksi birinci kuvveti olacaktır. Aynı şekilde birinci mertebeden türev aldığımız zaman n üzeri 1, ikinci mertebeden türev aldığımız zaman n kare. Dolayısıyla n eksi birinci mertebeden türev aldığımız zaman n'in n eksi birinci kuvveti olacaktır. E üzeri eksi n y katsayısı hepsinde aynı. Bakın birinci türev, ikinci türev ve devamında üçüncü, dördüncü nereye devam edersek edelim hep bu katsayı değişmiyor. Dolayısıyla şimdi ifademizi yazdık ve y'yi sıfıra göndereceğiz. Y'yi sıfıra gönderdiğimiz zaman şurası ne olacaktır? 1. Dolayısıyla bakın üstler aynı. Yani eksi n'in n eksi birinci kuvveti çıkmış oldu. Ne bu? Cn. Cn'i hesapladık. Dolayısıyla şimdi Lambert W fonksiyonunun Lagrange açılımını yazıyorum. A artı toplam sembolü n eşittir 1'den sonsuza Cn bölü n faktöriyel çarpı y eksi fa'nın n'inci kuvveti. A burada 0. Cn de eksi n'in n eksi birinci kuvvetiydi. N faktöriyeli yerine yazdım. Y eksi 0'ın n'inci kuvveti. Dolayısıyla ifadeyi düzenlediğimiz zaman Lambert W fonksiyonunun Lagrange açılımı n eşittir 1'den sonsuza eksi n'in n eksi birinci kuvveti bölü n faktöriyel çarpı y üzeri n bulunmuş olur. Nitekim o videoda da bu formülü direkt hazır olarak kullanmıştım. Dolayısıyla bu formülün nereden nasıl geldiğini de bu videoda göstermiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.